Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde silahlı saldırıya uğrayan bir kişi ağır yaralandı.
Olay Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Hasan Çelebi mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kimliği belirsiz kişi Sinan Bey'e silahlı saldırı düzenledi. Yapılan saldırı sonucunda Sinan Bey yaralandı. Saldırıyı gören vatandaşlar durumu hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıyı Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Polis ekipleri olay mahallinde geniş güvenlik önlemi aldı. Olayın ardından kaçan saldırganın yakalanması için polis ekipleri çalışma başlattı.